Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni bu yaza damgasını vuracak olan dizilerden biri Camdaki Kız dizisinin özel karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Camdaki Kız dizisi çok güzel, yepyeni dizilerimizdendir ve dizinin konusu şiddete maruz kalan kadınların ne yapacağını ve nasıl bir hayat yaşadıklarını bizlere film şeklinde bizlerle paylaşıyorlar ve dizideki kadının gerçek hayat hikayesinden esinlendiğini de Camdaki Kız yani dizisinin sizlere söylemek istiyorum. Yani gerçek hayattan götürülmüş olan bir dizi, film çekiliyor ve bizlerin de dikkatini çekeceğinden ve bu sezon merakla izleyeceğimiz dizilerden olacağına eminim. Yani çok güzel dizi, sizlere de izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.